Alperen kanka, bugün bir çılgınlık yapıp okuldan kaçalım mı? Ne dersin? Efekan ne diyorsun kanka sen ya? Okuldan kaçmak mı? Baldi öğretmen bunu duyunca bizi cezalandırır. Olmaz. Çok kızar bize. Efekan kanka, bunu yaparsanız Baldi öğretmen sizi bir daha derse almaz. Size çok kızar. Emin misiniz? Oğlum ne diyorsun bebek kişi ya? Korkanın çocuğu olmaz. Bence bütün sınıfça kaçalım. Baldi öğretmen sınıfça kaçtığımızı görünce dersi işlemez. Bizi yok yazmaz. Ne dersiniz? Kaçalım mı hep birlikte? Oğlum Efekan, sizi Baldi öğretmene söyleyeceğim. Alperen seni de söyleyeceğim lan. İkinizi de yakacağım. İkinizi de cezalandıracağım. Oğlum bebek polis, eğer bizi Baldi öğretmene söylersen seni çok pis yaparız bak. Akıllı ol. Adam gibi dur lan. Neyse neden söyleyeceksin? Efekan ne diyorsun? Sen hiçbir şey yapamazsın bana. Benim babam polis. Seni babama söylerim bak. Seni tutuklatırım bak. Bana ne lan babam polisse? Ben de Efekan'ım. Yaramaz Efekan. Kimseden korkmam ben. Alperen kanka ne diyorsun, kaçıyor muyuz? Efekan kanka hadi o zaman kaçalım ikimiz. Diğerleri korkak, kaçmıyorlar. Bebek Tepegöz hadi sen de katıl bize. Sen de kaç bizle okulda.
Olmaz kanka, kaçamam ben. Babam duyarsa beni çok kötü döver. Kaçamam ben. Çok korkarım.
Hayır bebek Tepegöz kanka sen de gel bizle ya. Baban öğrenmez, bir şey olmaz, korkma. Efekan, bebek Tepegöz'ü rahat bırakın. Suçunuzu ortak etmeyin. Kendiniz kaçacaksınız kaçın. Başkalarını niye uğraşıyorsunuz ki? Esra merak etme, hiçbir şey olmaz. Sen de bizi Baldi öğretmene söyleme. Nerede derse bilmiyorum dersin. Tamam mı? Sakın yerimizi söyleme. Sakın kaçtığımızı söyleme. Bilmiyorum dersin. Tamam Efekan, ben bir şey söylemem. Ya ben bu Efekan'a çok aşığım. Çok yakışıklı. Gözlük takınca da çok daha yakışıklı olmuş ya. Efekan kanka ben de sizle birlikte geleceğim. Esra ve bebek polisi ders dinleyemem burada. Onlar çok sıkıcılar. Onlar hiçbir şey yapamıyor. Eğlenemiyorlar. Oo Alperen kanka 4 kişi olduk bile. Baldi öğretmen derse gelince hemen kaçalım. Arkasını dönünce ben size kaçalım diye söyleyeceğim. Tamam mı? Tamam Efekan kanka, anlaştık.
Tamam kanka, ben hazırım. Baldi öğretmen derse gelince kaçalım.
Baldi öğretmen geliyor, sesini duydum.
Ah, bugün de çok yorgunum ya. Çocuklar, herkese günaydın. Bugün derste matematik dersini göreceğiz. Hazır mısınız derse?
Hazırız Baldi öğretmenim. Çok heyecanlıyım. İnşallah bütün soruları ben çözeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün toplama ve çıkarma konusunu göreceksiniz. Tahtaya yazıyorum şimdiden. Sessiz olun, aranızda konuşmayın. Bir şey söylemek isteyen parmak kaldırsın.
Alperen hadi kanka şimdi Baldi öğretmen arkasını döndü. Kaçalım. Bebek Tepegöz. Bebek işçi. Hadi kaçalım.
Allah inşallah babam öğrenmez ya. Çok korkuyorum babamdan.
Hadi hadi kanka sessizce çıkalım. Çabuk olun. Hadi hadi ya çocuklar çabukça sessizce çıkalım çocuklar. Hadi hadi çabuk sessizce çıkalım. Hoca görmeden Baldi öğretmen görmeden çıkıyoruz hadi.
Vallahi kaçtık Allah. İnşallah babam beni dövmez. Hüsamettin aç lan kapıyı. Hüsamettin. Aç kapıyı lan, geç gidiyoruz biraz Hüsamettin.
Hadi kanka koşun kanka hadi koşun. Baldi öğretmen bizi yakalayamasın, koşun kaçın kaçın parka gidelim. Orada bizi bulamaz hadi. Baldi hocam biz kaçtık. Baldi öğretmenim biz kaçtık. Kanka ya hava çok güzel değil mi sence de kanka? Ha? Bebek kanka. Evet Efekan ama çok güzel. Ama okulu astığımız için öğretmenimiz belki bizi kızmasın. Gerçekten bizi dövebilir. Bak bize geçen ders çok güzel bilgiler anlattı. Gel okula gidelim. Hem sen de Baldi öğretmenle tanışmış olursun. Ya kanka ne okulu ya? Baksana. Deniz, kum, güneş, kızlar. Hepsi burada kanka. Boş ver ya, gitmeyelim ya. Ama Efekan öyle deme ya. Okul hepimiz için çok önemli. Eğitimimiz, öğretimimiz hepimiz için çok önemli. Hadi kalk lütfen okula gidelim. Bak şimdi zaten biri gelecek bizi kovalayacak okula kadar. Yok be kanka, kim gelecek be kanka? <laughs> Baksana. Oo, kolalar orada, dondurmalar burada. Harika, eğleniyoruz kanka, boş ver.
Ulan bu Efekan bugün yine okula gitmemiş ya. Ulan bu çocuktan çektiğim ne benim ya? Ulan Efekan neredesin lan? Efekan ağacın arkasına mı girdin lan yoksa? Efekan bu ağacın arkasında mısın lan? Efekan neredesin oğlum? Oğlum seni bir bulayım. Seni o okula var ya döve döve göndereceğim Efekan. Nerede bu çocuk ya? Bak yine bulamıyorum. Şuralara mı kaçtı acaba? Şuralarda mı ya? Lan Efekan! Efekan neredesin? Efekan! Lan Efekan! Allah da senin belanı versin lan Efekan. Senden neler çektim lan ben. Lan Efekan! Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ula ne kadar güzel bir gündür la. Ula şuna bay... Ula bu fakir ne arıyor la burada? Ula fakir! Ula fakir ne arıyorsun la burada? Fakir! Oğlum halo. Efekan okula gitmemiş. Onu arıyorum ula. Ulan nereye gittin lan Efekan? Neredesin oğlum? Çabuk çık lan. Ulan nereye saklandın? Asfaltın altına mı girdin lan? Ula oğlum ne okulu la? Ne okulu oğlum? Okul mu başlamış? Bizim çocuğun da haberi yoktur oğlum. Ne okulu la? Ulan halo.
Okul başladı oğlum, çocuklar okula gidiyor. Efekan da yaramaz olduğu için okula gitmiyor. Dersleri asmış, öğretmen onu arıyor. 2 derstir okula gitmiyormuş oğlum. Vay çakala bak sen ha. Efekan, ulan Efekan. Ulan senden hiç beklemezdim ula. Ya halo, biz de beklemezdik ama adam yapıyor, yapacak. Var ya, onun kemiklerini kıracağım oğlum. Kıracağım yani, bitireceğim onu, bitireceğim. Vay anam babam, vay babam, vay dedem. Ula halo, ula halo, başına da bunlar mı gelecekti lan halo? Vay anasını, bizim oğlan da okula gitmedi la. La halo, bugün Balde öğretmenle konuştum. Efekan 2 gündür derslere gelmiyor. Efekan'ı bulun bana gönderin diyor. Kim bilir neredeler. Doğru değilsin la, doğru değilsin. Bizim çocuk da 2 gündür evde çıkmıyor la dışarı. Ula, ula halo, başına neler gelecekti la halo. Ula fakir, ben sana bir şey söyleyeyim. Ha bunlar var ya, bence akvaparka gitmiştir ha. Ula gir içeri bir bak ula. Ben de eve gideyim de çocuğu göndereyim okula ula. Ula o çakal okula gitmiyor ula. Doğru diyorsun halo. Bir gireyim de şu akvaparka bakayım.
Eyvah Alperen, eyvah. Deden geldi oğlum, deden geldi lan. Eyvah, dedem geldi. Allah kahretsin. Şimdi buradan nasıl kaçmamız gerekiyor kanka? Oha ya. Nasıl kalkacağız kanka buradan ya?
Şu akvaparka bir gireceğim lan. Ulan halonun dediği gibi galiba onlar buralarda geziniyor. Vallahi buralarda geziniyor. Bir gireyim de bakayım. Aha da orada. Ulan Efekan! Oğlum lan çakal! Okula niye gitmiyorsun oğlum? Lan biz sen adam ol diye gönderiyoruz oğlum okula. Okula niye gitmiyorsun oğlum? Niye lan niye he?
Ya dede, ben okula gidecektim de. Bebek işçi geldi bana dedi ki bugün havuza gidelim, okula gitmeyelim, okulu asalım dedi. Ne? Ne? Sen bana öyle mi dedin Efekan? Efekan sen benimle yalan atıyorsun Efekan. Ben sana okula gidelim dedim Efekan. Neden yalan söylüyorsun?
Sen mi okula göndermiyorsun lan bu çocuğu? He? Çabuk söyleyin lan.
Yok vallahi fakir amca. Ben Efekan'a okula gidelim dedim, derse girelim dedim. Hatta Baydı öğretmen geçen gün şehirler hakkında çok güzel bilgiler verdi dedim. O dedi ki bak dedi oğlum deniz, kum, güneş tatili yapıyoruz, gitmeyelim dedi. Ya kanka sen neden beni satıyorsun kanka ya? Oho, biz kimlerle yola çıkmışız ya.
Ulan çakal Efekan. Halonun çocuğu da okula gitmiyormuş lan. Siz beraber mi takılıyordunuz lan 2 gündür? He? Çakal herif seni. Yürüyün lan okula. Hemen yürüyün lan okula. Çabuk. Çakallar sizi.
Ya dede bu kadar kasma ya. Vallahi bu kadar kasma, yordun beni be dede. Vallahi yordun be. Tamam gideceğiz okula be. Biz burada iki tane kız arkadaş görelim, üç tane kola içelim diye gelmişiz. Senin yaptığın şeye bak. Efekan deden haklı oğlum. Deden haklı ya.
Oğlum sen ne kadar yaramaz, ne kadar işe yaramaz bir adamsın ya. Yürü lan, okula gidiyoruz. Valide Hoca bekliyor bizi. Valide Hocam. Lütfen bizi dövme Valide Hocam. Affet bizi Valide Hocam. Tamam kanka ya, tamam. Zaten bir daha seninle tatile matile gelmeyeceğim ya. Öf.
Ulan hala konuşuyor, çakala bak. Oğlum Efekan. Oğlum seni hiç dövmediler mi lan Efekan? He? Dövmediler mi oğlum seni?
Tamam dede ya, tamam gidiyoruz, Allah kahretsin ya. Tamam, sana söz veriyorum, derslerimi pek iyi getireceğim. Sana söz veriyorum, bana güven ama, tamam mı dede? Valla sıkma beni, bunaltma beni.
Ulan hala konuşuyor. Koş lan. Koşun lan. Çakallar ya. Koşun lan. Ulan hala konuşuyorlar lan. Kalk, kalkın lan. Kalk. Kalkın lan.
Tamam dede, tamam tamam tamam, gelme ya, kaçıyoruz kaçıyoruz. Kanka kaç kanka. Ya Efekan, Efekan ne yapıyorsun Efekan? Efekan. Fakir amca suya düştü ya. Kaç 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 kaç. Fakir amca geliyor. Hadi kaç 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 okula. Kanka hadi kaç.
Oğlum kaçmayın lan. Kaçmayın lan, buraya gelin lan. Kaçmayın lan, buraya gelin lan. Oğlum sizi keseceğim. Ulan suya düştüm lan. Ulan siz var ya. Sizi var ya bir lan. Ulan gelin lan buraya. Gelin lan buraya çakallar. Kaçmayın lan. <laughs> Gelin lan buraya. Gelin lan çakallar sizi. Evet canım arkadaşlarım. Okul her birimiz için çok ama çok önemli olduğu için okullarınızı sakın aksatmıyorsunuz ve hemen okula gidiyorsunuz. Dede, anne, baba, babaanne, anneannelerinizin sözünden çıkmıyor ve okuldan asla kopmuyorsunuz. Derslerinizi yapıyorsunuz ve o karneleri pek iyi getiriyorsunuz. Anlaştık mı arkadaşlar?
<laughs> Tamam kanka ya, tamam. Ben Efekan ve bebek işçi olarak bu işi hallettik. Çocuklardan daha iyi not alacağız.
Ulan hala buradalar. Koşun lan. Koşun lan. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve kanalımızı izlemeye devam etmeyi unutmayınız. Ulan hala konuşuyorlar lan. Kalk, kalkın lan. Kalk, kalkın lan.
Tamam dede, tamam tamam tamam, gelme ya. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Kanka kaç kanka. Ya Efekan, Efekan ne yapıyorsun Efekan? Efekan. Fakir amca suya düştü ya. Kaç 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 kaç. Fakir amca geliyor. Hadi kaç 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 okula. Kanka hadi kaç.
Oğlum kaçmayın lan. Kaçmayın lan, buraya gelin lan. Kaçmayın lan, buraya gelin lan. Oğlum sizi keseceğim. Ulan suya düştüm lan. Ulan siz var ya. Sizi var ya bir lan. Ulan gelin lan buraya. Gelin lan buraya çakallar. Kaçmayın lan. <laughs> Gelin lan buraya. Gelin lan çakallar sizi. Lan hala konuşuyorlar lan. Kalk, kalkın lan. Kalk. Kalkın lan.
Tamam dede, tamam tamam tamam, gelme ya. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Kanka kaç kanka. Ya Efekan, Efekan ne yapıyorsun Efekan? Efekan. Fakir amca suya düştü ya. Kaç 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 kaç. Fakir amca geliyor. Hadi kaç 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 okula. Kanka hadi kaç.
Oğlum kaçmayın lan. Kaçmayın lan, buraya gelin lan. Kaçmayın lan, buraya gelin lan. Oğlum sizi keseceğim. Ulan suya düştüm lan. Ulan siz var ya, sizi var ya bir lan. Ulan gelin lan buraya. Gelin lan buraya çakallar. Kaçmayın lan. <laughs> Gelin lan buraya. Gelin lan çakallar sizi. Lan hala konuşuyorlar lan. Kalkın lan. Kalkın lan.
Tamam dede tamam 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 gelme ya. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Kanka kaç kanka. Ya Efekan Efekan ne yapıyorsun Efekan? Efekan. Fakir amca suya düştü ya. Kaç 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 kaç. Fakir amca geliyor. Hadi kaç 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 okula. Kanka hadi kaç.
Oğlum kaçmayın lan. Kaçmayın lan, buraya gelin lan. Kaçmayın lan, buraya gelin lan. Oğlum sizi keseceğim. Ulan suya düştüm lan. Ulan siz var ya, sizi var ya bir lan. Ulan gelin lan buraya. Gelin lan buraya çakallar. Kaçmayın lan. <laughs> Gelin lan buraya. Gelin lan çakallar sizi.
Bugün yeni motorumla birlikte zengine hava atmaya gidiyorum. <laughs> Çok çalıştım ve kendime yeni bir motor aldım. <laughs> Şimdi hepsine gerçekten zengin kim göstereceğim. Acaba kız arkadaş edinebilir miyim? Aslı'yı kandırabilir miyim? Kerem komiser bana kızar mı? Göreceğiz. Şimdi şehre gidip onlara hava atmalıyım. Evet, onlar benimle çok alay etmişlerdi motorum yok diye. Artık motorum var. <laughs> Evet. Dur biraz motorumu bağıttırayım da sesi çıksın. Kıskansınlar, benim geldiğimi duysunlar. Bu ses de ne ya? Çok rahatsız edici bir ses var. Motor sesi bu. Kimin sesi ki acaba bu? Hey zengin! Zengin! Benim sesim benim. <laughs> Yeni motorumun sesi. Yeni motorumun sesi. Duyuyor musun beni? Bak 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 geliyorum. Hop. Evinin önündeyim. Zengin! Yeni motorum nasıl? Fakir, motorun gerçekten çok güzel. Nereden buldun bu kadar parayı ya? Çok güzel bir motora benziyor. Tebrik ederim seni. Gerçekten güzel bir motor almışsın. Kim seçti bunu? Tabii ki de ben seçtim zengin. Ben dünyanın en hızlı motorunu almış olabilirim, biliyor musun? Evet, çok hızlı gidiyor. Ama beni sakın Kerem komisere söyleme. Kerem komiser beni görünce ceza yazabilir bana. Ceza yazarsa da Para ödemek zorunda kalırım. Ve biliyor musun cezalar çok ağırmış. Yok fakir yok. Söylemem. Kerem komiserin haberi olmaz. Yani inşallah. Bana da bir tur verir misin? Binebilir miyim motoruna? Hayır tabii ki de zengin. Motor benim motorum. Sen yürümeye devam et. <laughs> Hadi zengin, ben kaçar. Görüşürüz. Olamaz. Kerem komiser. Biraz sessiz olmalıyım. Motorumun sesi biraz daha az çıkmalı. Hey fakir fakir. Bu kadar ses yapma. İnsanları rahatsız ediyorsun. Sessiz devam et. Ses çıkartma. Ama Kerem komiser ben bir şey yapmıyorum ki. Motorum çok fazla sesli. Benim yaptığım bir şey yok. Sadece motor sürüyorum. Özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Bana ceza yazma olur mu? Tamam, şimdilik sana ceza yazmayacağım ama daha fazla ses çıkartma. Çabuk git buradan. Peki peki gidiyorum, kızma ya. Görüşmek üzere. Oo, Miray oradaymış. Motorumun sesi çıksın da Miray benden biraz etkilensin. <laughs> Merhaba Miray. Yeni motorum nasıl? Beğendin mi? Bence çok güzel. Sence nasıl?
Oo fakir, motorun gerçekten çok güzel. Beni de gezdirebilir misin? Benim hayalim de biliyor musun böyle bir motora binmek ve gezmek. Çok güzel bir motor almışsın. Tebrik ederim seni. Nereden buldun bu motoru ya? Gerçekten çok güzel bir motor. Olamaz. Keşke benim de böyle bir motorum olsaydı.
<laughs> Evet, evet Miray. Çok çalışarak aldım biliyor musun? Çok yoruldum ve çok da emek sarf ettim. Ama değdi ve motoru aldım. Şimdi ben uzaklara gidiyorum biliyor musun Miray? Böyle seyahate falan gideceğim. Deniz kenarlarına, dağlara, taşlara, dünyanın en güzel noktalarına, en güzel yerlerine gideceğim. Ama yalnız başıma gideceğim. Kimse benimle gelemeyecek. Çünkü neden biliyor musun Miray?
Hayır bilmiyorum. Neden tek başına gidiyorsun ki? Beni neden götürmüyorsun? Beni de götür lütfen. Ben de gelmek isterdim. Dünyanın güzel yerlerini, dünya harikalarını, dünyanın en güzel yerlerini ben de gezmek isterdim. Neden beni götürmüyorsun ki? Lütfen beni de götür.
Çünkü Miray benim motorum tek kişilik. Seni götüremem. Seni götürürsem ben gidemem. Dünyanın en güzel yerlerini ben göreceğim. Siz görmeyin. Siz burada Minecraft şehrinde kalın. Kimseler gelmesin buraya. Dikkatli olun, tamam mı? Ben ve motorum geziye çıkıyoruz. Görüşmek üzere.
Fakir, fakir dur gitme.
Fakir gitti ve bizi de götürmedi. Zannedersem tek başına gitmeyi tercih etti. Bizi götürmedi. Dünyanın en güzel yerlerini o gezecek ama biz göremeyeceğiz. Of ya, of, of ya, of.
<laughs> Ben gidiyorum. Kendinize çok dikkat edin.
Ve fakir o gün çok ama çok uzun bir yolculuğa çıktı. Belki de hiç geri dönmeyecekti. Dönseydi bile artık zengin olarak geri dönecekti. Güle güle fakir, bizi burada unutma. Ve her zaman dostlarının olduğunu sakın unutma. Elveda fakir, görüşmek üzere.
Of ya of. Gerçekten arkadaşlarımı çok özleyeceğim. Arkadaşlarım. Ama dünyanın güzel yerlerini de gezmek istiyorum. Ne yapsam bilemedim. Kalsam mı acaba? Geri mi dönsem? Yok ya. Dünyanın güzel yerleri beni bekler. Bekle beni dünyanın güzel yerleri. Fakir geliyor. Ama arkadaşlarım da beni çok özler. Nasıl yapsam ki? Boş ver ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.